Bodrum'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin 100. yıl kutlamaları çerçevesinde Halk Şöleni gerçekleştirildi. Bodrum Belediye Meydanı'ndaki şölene CHP Genel Başkan Yardımcısı Yasemin Öney Cankurtaran'ın da aralarında olduğu çok sayıda partili ve vatandaşlar katıldı. DJ performansıyla başlayan program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Daha sonra Milas Yörük Obası Derneği tarafından halk oyunları gösterisi sunuldu. Katılımcılara çeşitli ikramların yapıldığı şölende konuşan Bodrum Belediye Başkan Vekili Emel Çakaloğlu şunları söyledi.
Partimizin kurucusu, ülkemizin bağımsızlığı ve özgürlüğünü ömrünü adamış olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün saygı, hürmet ve özlemle anarak sözlerime başlamak istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4. kurultayındaki konuşmasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin esas düşünce ve dileği vatandaşların her türlü ayrılıktan korumak, onları kendilerine ve büyük Türk ulusu için faydalı kılmaktır diyerek partimizin hedefini fevkalade özetlemiştir. Bizler de onun ışığında, onun yaktığı meşale ile bu sözlere bağlı kalarak vatandaşlarımızın her türlü ayrılıktan korumaya ve Türk ulusu ile faydalı birer insan olmaya gayret ediyoruz.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Yasemin Öney Cankurtaransa şöyle konuştu.
O ülkenin demokratik olup olmadığını nasıl anlarsınız? Kadınların nasıl yaşadığına bakarak anlarsınız. Öyle eğer o açıdan bakacak olursak bir bakın şuradaki meydana, yarıdan fazlası kadın. Erkeklerimizi de kutluyoruz ama kadın yoldaşlarımı bin kez kutluyorum. Bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi'nde kadın arkadaşlarımı özellikle alkışlamanızı istiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Evet, ülkemizin 101. partimizin yıl dönümü kutlu olsun diyorum. Biliyorum ki sahip çıkacak olan bu ülkeye yine buradan başlayacak. Sakın ola ki arkadaşlar, sakın ola ki vazgeçmeyeceğiz. Asla vazgeçmeyeceğiz. Bakın, çok önemli bir mesaj veriyorum. Bodrum'umuzu, Muğla'mızı, Ege'mizi hiç kimselere dokundurtmayız. Asla.
CHP Bodrum İlçe Başkanı Tuna Işınsa, partinin 100. yaşını kutlamanın mutluluğunu yaşadıklarını dile getirerek şöyle dedi.
Binlerce yıllık uygarlık tarihinde asırlık bir çınar olarak Geçmişten aldığımız mirasla ikinci yüzyıla merhaba demenin kıvancı ve sevinci içinde yeni yaşımız bu güzel ülkenin aydınlık yüzü olan aydın, demokratik tüm yurtseverlere kutlu olsun.
Konuşmaların ardından dans gösterileri ve müzik dinletileri sunuldu. Şölene ellerinde Türk bayrakları ve parti bayraklarıyla katılan vatandaşlar marşlara ve şarkılara eşlik etti. Şölen gece saatlerine kadar sürdü.